Arkadaşlar merhaba. Elimde gördüğünüz kavanoz duman test cihazının işlevini yerine getiren bir e, kendi yaptığımız aparattır. Evinizde siz de böyle bir duman test cihazı yapabilirsiniz. E, bu cihaz araçlar için yaptığımız bir sistem. E, size öncelikle nasıl yapıldığını ve e, hangi malzemelerin gerektiğini anlatayım. Biz burada e, bir tane kavanoz, e, iki tane e, eski şamyel lastiğinden kestiğimiz, bisiklet şamyelinden kestiğimiz sibobu kullandık. Bir de e, sigaraların e, uç kısmında kullanılan filtre dediğimiz sigarayı takabileceğimiz aparatı kullandık. E, görmüş olduğunuz gibi e, bunu yaparken kavanozu, e, bir adet de kavanoz kullandık. E, kavanoza iki tane delik açtık sibopların genişliğinde. Açtıktan sonra e, sibopları yerleştirdik. Sigarayı takacağımız sibobun içindeki e, iğneyi çıkarttık. Daha iyi bir hava akışı sağlayabilmek için. E, bu kısmın iğnesini sökmedik. Pompayı kullanacağımız kısmın. Şuraya da filtreyi, yani e, sigaranın ucuna takılan filtreyi kullandık. Ya, sigarayı bu şekilde takıyoruz. Daha sonra cam kavanozu bu şekilde kapatıyoruz. Tabi sigarayı yakarak kapatıyoruz. Bunu yaptıktan sonra buradan e, havayı basıyoruz pompayla. Pompanın bağlantısını yapıyoruz. Buradan çıkan dumanı da aracımızın e, emme girişine bağlıyoruz. Yani buradaki amacımız e, emme manifoldundaki kaçakları bulabilmek için e, kullanıyoruz bunu. E, özellikle hava akış metreden önce takıyoruz ki e, duman girişini. Hava akış metreden sonra kaçak varsa eğer bunu ölçemediği için aracınız işte vuruntu, rolanti dalgalanması, e, bu tür sorunlar yaşıyorsanız e, bunları çözmek için biz denedik aracımızda. İyi de bir sonuç aldık. Birkaç yerden kaçağı varmış. Onları izole ettik. E, aracımız düzene girdi. Eğer aracınızda sizin de böyle problemler varsa öncelikle bunu denemenizi isterim. E, biz verim aldık. E, sormak istediğiniz bir şey olursa ekstradan e, yorumlara yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.